Merhaba, hepinize yeniden selamlar. Bugün bu yayında sizlere mutlu ve huzurlu yaşamanın 5 kuralından bahsetmek istiyorum. Bunların bazılarını ben kendim zaman içerisinde yakaladım, yani öğrendim. Bazılarını da tabii ki kişisel gelişim kitaplarından veya yayınlarından öğrendiğimi söyleyebilirim. Öncelikli olarak her gün beynimiz yüzlerce fikirle meşgul olur. Sanki bazen bu düşüncelerin hiçbir kuralı olmadan beynimize sürekli bir akış sağlar. Ve bu zaman içerisinde bizi yorar. Sürekli bazen aynı fikirler tekrar tekrar gündemimize gelir veya şüpheli, korku duyulan, endişe duyulan fikirleri sürekli yaşarız. Bunlar bir sisteme göre değil, sanki rastgele ve sürekli olarak bizi meşgul eden fikirlerdir. Özellikle bu fikir akışları inanan veya inanmayan insanlarda, yani Allah'a inanan veya inanmayan her insanda bizim dışımızdaki dünyayı ve bizim yaşadıklarımızı kim yönetiyor? Bunlar niçin yaşanıyor gibi bir soruyla da bizi meşgul edebilir. Ve sonunda bu yaşadıklarımızın çoğunu inanan insan için o yaşadıklarımızın yöneticisi Allah'tır veya Tanrı'dır. İnanmayan insan için ise tesadüftür. Eğer Tanrı'ya inanmıyorsa tabii ki o tesadüfü kabul ediyor demektir. İnanan beyinde tamamen hemen hemen tüm düşünceler Tanrı'ya refere edilir. Bu ne demek? Yani Tanrı her yaşanan şeyin bir sebebi ve sonucu olarak belirleyenidir ve bir sebebe göre yaratmıştır. Böyle olunca bazen insan Tanrı hakkında yanlış yargılara veya Allah hakkında yanlış yargılara ve hükümlere varabilir. Dolayısıyla aslında benim söyleyeceğim bu 5 madde insanın hem inanmasıyla alakalı hem de yaşadıklarını doğru anlamlandırmasıyla alakalı ve aynı zamanda mutlu ve huzurlu yaşamasının da bir anahtarı diyebiliriz. Yani bu 5 maddeyi Allah'a ilişkin veya Tanrı'ya ilişkin olarak inanan insanın yaşadığı duyguların doğru anlamlandırılması hakkında olduğunu söyleyebiliriz. 1. Nedir bu? Allah'ın işine karışma.
İnsan bazen haddini bilmez ve bu hayatın kargaşasından, hayatta yaşadıklarının zorluklarından sebeple bazen Allah'ın tasarruflarına karışmak isteriz. Hatta deriz ki kendi kendimize, Allah'ım bu iş niye böyle, bu işi niye böyle yaptın? İşte bu insana niye izin veriyorsun tarzında aklımıza düşünceler gelir. İşte burada kastettiğimiz şey Allah'ın yeryüzündeki tasarruflarını sorgulamaya başladığımız zaman yaşadığımız bir düşüncedir aslında bu. Bu düşünce yani aslında benim kendi dışımda olan olayları veya benimle direkt ilgisi olmayan olayları veya direkt ilgisi olsa da olabilir. Neden Allah'ın öyle yaptığıyla alakalı sorgulamalarımız anlamına geliyor. Ve bu noktada aslında insan bu haddini bilmezlik sebebiyle bazen terbiye edilir Allah tarafından veya insan bu düşünceyle Allah'a olan samimiyetini kaybedebilir. Dolayısıyla bu noktada insanın işte inancı, duaları, samimiyeti, ibadetleri bile etkilenebilir. Bunun başımıza gelmemesi için doğru düşünme tarzı nedir? Bir defa kendimiz dışında biz kendi yaptıklarımızdan sorumluyuz ve kendi seçimlerimizden sorumluyuz. Allah'ın yeryüzündeki tasarrufuna karışmak veya bu konuda yanlış yargılamalarda bulunmak bizi Allah'a karşı kötü bir düşünceye sevk eder. Bundan kurtulduğumuzda ise nasıl bir durum ortaya çıkar? Yani bu tarz konuları belki düşünmemek, akla getirmemek, yani Allah hakkındaki, Allah'ın tasarrufları hakkındaki düşüncelerimizi bir kenara bırakmak, bu tarz düşünmekten kurtulmak bizi nasıl bir hayata yönlendirir? Öncelikli olarak kendimizi daha mutlu ve huzurlu hissederiz. Allah'a karşı haddimizi bildiğimiz için kendimize deriz ki hele sen bir dur, sen her şeyi yargılayamazsın, Allah'ın işine karışamazsın dediğimiz anda bu bizim kendimizi daha iyi hissetmemize ve böylece başımızın yani kötü bir şeyle denenmemesine de yol açabilir. Yani kendi içimizde huzuru, mutluluğu bulabiliriz. İbadetlerimizi ve dualarımızı daha samimi bir şekilde yürütmeye devam edebiliriz.
İkincisi YARGILAMA. Bu insanları ve yaşanan olayları, dünyayı, kaderi, bunları yargılamakla alakalı aklımıza gelen fikirler ve düşünceler bazen insan özellikle merak duygusuyla da olabilir bu veya işte kendisinin yapmayacağını düşünerek başkalarını kınamak adına da olabilir bu. Kendisinin kendinden büyük laflar edebilir veya aklına getirebilir bunu. Bu insan niye yapmış ki? Bu nasıl yapılır ki? İşte ben olsam böyle yapmazdım gibi. Bu niye böyle yapmış tarzında gerek merakla gerekse kınama şeklinde olan yargılayıcı düşüncelerimiz bizi yine zorlayan düşüncelerdir. İnsanı zorlayan düşüncelerdir. Bu tarz düşünen insanlar sonunda kendi başlarına yaşadıkları geldiği zaman, kendi başına bu olaylar geldiği zaman hem söylediklerinden pişman olmayı yaşamış olur, hem de kendi ayağına sıkmış gibi sözlerinin kendisine zarar verdiğini anlayabilir. Dolayısıyla bu tarz düşünceler aklımıza geldiğinde bu düşüncelere fırsat vermemek, insanların her şeyi yaşayabileceğini, kendisinin de insan olduğunu ve hayatın olumsuz yargılanması, kaderin başına gelenlerin olumsuz yargılanması neticesinde kendi bilinçaltında olumsuz etkilediğinin farkına vararak bunu kesmesi onun için mutluluk ve huzurun bir kaynağı olacaktır. Üçüncüsü oynama. Nasıl yani diyeceksiniz. Oynama ne demek? Dünyayı bir oyun sahnesi olarak düşünürsek, kendimizi de bir oyuncu olarak görürsek, hayatımızda oynamak isteyeceğimiz kişileri ve oynamak istediğimiz oyunları seçme hakkımız olduğunu düşünüyorum. Ve önümüze çıkan, hayatımıza giren herkesle onların istediği tarzda bir oyunda oynamak zorunda değiliz. Onların tercihleri benim tercihim olmak zorunda değil. İstemediğim kişilerle oynamama hakkına sahibim. İstemediğim oyunlarda olmama hakkına sahibim. Bu yüzden bazen farkına vardığımız anda ben bu oyunda oynamak istemiyorum, bu oyunun bir parçası olmak istemiyorum dediğimiz anlarda kendimizi geri çekme hakkımız var ve bunu her zaman hatırlamamız gerektiğini düşünüyorum.
Dördüncüsü isteme. İnsanın sınırsız istekleri var ve ardı arkası kesilmiyor bu isteklerin. Doğduğu andan itibaren olmasa da bilinçli olduğu yaşlarından itibaren her zaman hayatında bir şeyleri istemekle zaman geçiriyor. Ve bu tarz bir insan olmaya devam edersek de mutsuz olmayı kabullenmiş oluyoruz aslında. Çünkü istek odaklı bir hayat, yani sürekli isteklerim gerçekleşirse mutlu olacağım tarzında bir hayat, insanın aslında mutsuz olmasını baştan belli ediyor, olacağını baştan belli ediyor. Çünkü isteklerin elbette insan için isteklerin olması gerekir, olabilir de. Ama bunların kendi yaşam koşullarımıza göre, kendi gerçekten istediğimiz şeylere göre sınırlandırılması ve bu isteklerin gerçekleşmesi konusunda da hani olmazsa ben mutsuz olurum, başka bir şey istemiyorum. İşte sürekli bu isteğimi düşünerek devam edersem hayatı mutlu yaşayabileceğimizi düşünemeyiz. Yani isteklerimiz olmalı ama isteklerimiz gerçekleşmediğinde mutsuzluğa düşmek veya sürekli istek odaklı yaşamak insanın hayatını olumsuz etkileyen bir tarz haline gelebilir ki en büyük sorunlarımızdan birisi de belki bu. Beşincisi bekleme. Sürekli hayatı isteklerimizin gerçekleşmesine odaklı olarak bekleyerek geçiriyoruz ve sanki mutluluğumuz o isteğe bağlıymış gibi bir bekleme süreciyle hayatımızdaki güzel anları, işte iyi insanları, hobileri, bunları gündemimizden çıkarıyoruz diye düşünüyorum. Bu yüzden çoğumuzun hayatı böyle isteklerimizin gerçekleşmesini beklemekle geçiyor. Hayallerimizin gerçekleşmesini bekliyoruz. En iyisi aslında isteklerimizi gerçekleştirmek için bir takım adımlar atmak, çaba ve çalışmaya girişmek ve onun sonucunda bu isteğimizin gerçekleşmesini beklerken de hayatı yaşamak, yaşamaya devam etmek ve mutluluklarımızı ertelememek.